Biz 14 Ağustos 2001 tarihinden beri AK Parti adıyla siyaset sahnesinde olan bir hareketiz. Öncesinde de davamız ve ideallerimiz için yıllarca mücadele ettik. Ter döktük, bedel ödedik. Gerek siyasi hayatımız boyunca, gerekse AK Parti çatısı altında rahmetli Mehmet Akif İnan'ın şu sözünü hep kendimize rehber edindik. Bütün giysileri yırtsak yeridir. Yeter bize vefa elbiseleri. İşte biz de ilk günden itibaren vefayı önceledik, vefakar olduk. Kadir Şinas bir hareket olarak bugünlere kadar geldik. Emektarlarımızın tecrübesini aksaçlılarımızın birikimiyle birleştirip yeni arkadaşlarımızın dinamizmi ve heyecanıyla harmanladık. Bugün de bu anlamlı toplantı münasebetiyle kuruluşundan itibaren AK Parti İstanbul teşkilatlarında görev almış, karşılığını sadece haktan bekleyerek İstanbul halkı için çalışmış tüm kardeşlerimizi şükranla yad ediyorum. Eski il başkanlarımıza ve yönetimlerine, ilçe başkanlarımıza ve yöneticilerimize, mahalle temsilcilerimize, elbette kadın kolları ve gençlik kollarındaki arkadaşlarımızın tamamına hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyor. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Hangi görevde olursa olsun bu hareket için, bu dava için taş üstüne taş koymuş her bir yol arkadaşımızı her zaman minnetle anacağız. Vefayı, diğergamlığı, kardeşlik ve yoldaşlık hukukunu hiçbir zaman ihmal etmeyeceğiz. Asla ve asla geri plana itmeyeceğiz. Şunu lütfen unutmayınız. Biz sandığa kadar değil, son nefese kadar yol ve kader arkadaşlığı yapan bir kadroyuz. AK Partili kadrolar olarak inşallah daha fazla çalışarak, daha fazla koşturarak, daha fazla gayret göstererek seleflerimizden devraldığımız bayrağı yükseklere taşıyacağız.